üç Bant Bilardo Karadeniz Bölge Turnuvası'nda Karadeniz bölgesindeki on beş ilden yetmiş iki sporcu mücadele veriyor. Samsun Bilardo İl Temsilcisi Sinan Bıyıklı, bilardonun birçok kategorisinin olduğunu ve bugün üç bant kategorisinde sporcuların mücadele verdiğini bildirdi.
Şimdi gördüğünüz gibi bir e, organizedeyiz. Karadeniz Şampiyonası'nda buradayız. Bunu esasında epey zamandır yapıyoruz. Bir ay önce Giresun'da gerçekleşti. Biz de şu anda on beş ilin katılımıyla beraber yetmiş iki sporcuyla beraber devam ediyoruz. Şu anda ikinci turda devam ediyoruz. Ee, amacımız burada spor, aktif sporu devam ettirmek. Yani sosyal medyalardan çıkıp canlı spor haline getirebilmek.
Arkadaşlar öncelikle e, turnuvamıza iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu Karadeniz şampiyonamıza.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Samsun'umuzun bu en güzel salonlarından biri. Ayrıyetten tabii ki Karadeniz'in de bu güzide tesisinin açılışında beraberiz. Umarım e, bu tesis hem Samsun bilardocularına hem Karadeniz ve Türk bilardosuna e, çok büyük başarılar, çok büyük sevinçler ve en önemlisi de çok büyük dostluklar kazandı. Ve kendisine muvaffakiyetler diliyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. E, bu salonun hem Samsun hem Karadeniz hem Türk bilardosuna hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buradan umarım Samsun çapında Türkiye'de e, nice bilardocular çıkar. Belki bir Avrupa şampiyonluğu, belki bir dünya şampiyonluğu. E, gerçekten gördüğümüzde e, son derece nezih ve e, her kesimden insanın çok rahatlıkla gelebileceği ve bilardo sporunu yapabileceği bir spor. E, biliyorsunuz bilardo matematik, fizik, geometri ve psikoloji dörtgeninin mükemmel bir şekilde birleştiği zarafet ve akıl oyunları üzerine kurgulanmış bir spor.